Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun 48.
Hope everything's in order.
bölümüyle karşınızdayım. Oyun oynanıyor abi. Oyun akıyor. Habire bir şeyler yapıyoruz. Yeni bir şeyler keşfediyoruz. Yeni bir şeyler yapıyoruz. Şimdi şu 30 level istiyormuş. Şuna gidebilirmişiz. Ana görevimiz buymuş. Fakat şurada yan görevler var mı diye bir bakıyorum. Mesela şu varmış. Neymiş bu? He tamam, bunu geç. Bunu da geç. Bunlar şey görevleri. İşte 5 saniye içinde şunu yapacaksın. 6 saniye içinde bunu yapacaksın görevleri. Oo, buradan da bayağı experience kazanabilirmişiz. Bakar mısın? Bir sürü varmış. Mesela diyor ki 3 tane insan öldür metal yayla. Tear Blast'le 3 tane makine temizle diyor. Tear Blast neymiş acaba? Mesela bu neymiş Tear Blast? Tear Blast hangisiydi bir bakalım. Ha, orada bir dakika görevde söylüyor zaten. Karja Sharp Shoot Bow. Karja Sharp Shoot Bow. Şunla temizlememizi istiyor. Bir dakika. Tamam, bununla istiyor. Bununla yapacağız. Mavi okla öldüreceğiz yani. Mavi okumuz da bu değil mi? Hangisi lan mavi ok? Bu mu? Neyse bakarız. Şimdi onları yapmadan önce bir ana görevlerimize bakalım. O görevlerde. Ya şurayı açalım ya. Şunu açalım. Şuraya gitmek istiyorum ben. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz.
The world beyond the sacred land. I need to find Olin and learn everything he knows.
Gizli dünyaya gidiyoruz efendim. Burası Çin Seddi mi?
Who the killers were, how they saw me through his focus, who the woman is, one who looks like me, why they want me dead.
Nedir bu böyle ya? Bakar mısın?
Olin's trail leads to Meridian.
Neden benim ölmemi istiyor o kadın diyor. Kadın bana benziyor diyor.
When I catch him, he will talk. And he will pay for all the lives he's ruined.
O adamla konuşacağım diyor. Ve bu yaptığının bedelini ödeteceğim diyor. Şuna bir tane atsam sıkabilir miyim lan? Ona yaklaşamıyorum bile. Hala o robotu göremiyor sistemim. Hadi şu robotu keselim lan. Çok yaklaştım. Burası çöl lan bildiğin. Aa, çöle geldik. Şuraya gidelim bak. İlk şuraya gidelim. Orada bir dükkan sahibi var. Dükkan sahibiyle tanışalım. Yanında kesin otosave yeri vardır. Onu yapalım. Selamünaleyküm. Ne haber? Bakalım satın alabileceğimiz bir şeyler var mı? Bunu alamıyoruz.
Hadi görelim artık şunu.
Brew that up later.
Ondan bir tane avlayalım ya o uçandan. Hadi. İsmi ne? Stormbird. Rüzgar kuşuymuş.
Let's make this quick.
Allah Allah. Uy. Of. Vuramıyoruz ki. Hedef alamıyorum. Allah. Oha. Çok güçlüymüş lan bu kuş. Hop hemşerim. Gel kardeş. Hadi be.
Makes this a little easier.
Of. Abi bu nedir? Heh. Düş yere, düş düş düş. Koş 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 koş. Abi bu ne? Kardeş bu neymiş ya? Uf.
Bir daha kuşlara bulaşmıyoruz arkadaşlar. Ulan 5 dakikalık kuşla savaşıyorum, inanılmaz. Ne kuşmuş kardeş bu. O neydi lan? Vay, verdiği şeyler çok iyi ama. İnventörümüze bakalım şimdi craftlara. Bak şimdi. Mesela bak, verdiği şeye bak. Şimdi şunu vermişti ya, şunlar vardı mesela. Bunun yerine o verdiği nereye gitti? Şu muydu? Hayır değil. Şu. Bunun yerine bunu alabiliriz. Fena değil yani. Bu alınabilir aslında ama. Başka ne varmış? Bu kaç veriyordu? 7 Resist Corruption'dan koruyordu. Tamam, bu dursun. Skill'imiz gelişmiş efendim. Onunla da ilgili ne alabiliyoruz? Bunları geliştiremiyoruz. Şunu geliştirebiliyormuşuz. Şunu geliştirebiliyormuşuz. Hep işe yaramaz skill'ler ya. Şunu geliştirelim bari, ne yapalım? Lüzumsuz lüzumsuz şeyler. Şimdi Research'te yeni bir şeyler eklenmiş oldu. Hangisi? Şunlar. Tamam. Başka? Tamam. Craft'a geri geliyoruz. Craft'a geri geliyoruz ve şey yapıyoruz. Abi bir dakika lan, bunu geliştirmemişiz. Ya geliştirmiyoruz zaten. Ne yapacaktık? Modifikasyon. Şimdi biz şu yayı boşuna mı aldık? O yayı boşuna almadık. Şeye benziyor. Quest'e geliyoruz. Tıp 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 tıp. Nerede? Tutorial quest. Şu quest yapacağız. En basiti. 3 tane insan öldür. Değil. Bu değil. Şu muydu? Tamam bu. 3 tane makineyi Tear Blast Arrow'la öldür diyor. Patlat diyor. Tamam. Abi ipimiz bitmiş. Şununla makineleri öldüreceğiz. Patlatacağız. Yapacağımız şey bu. Eco Shell aldık bir tane. Ne haber Pampa? Her yerde de tavşan var bu oyunda. Onu alayım. Paradır sonuçta. Bir de jump potu basmamız gerekebilir. Onun için ihtiyacımız var efendim.
Ha, bununla öldürmemizi istiyor. Bunlar yapabiliyor muyuz? He, bunlara yardım edebiliriz. Oy oy oy. Hayır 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 hayır. Hayır, seninle dalaşmayacağım. Hayır. Kardeş bu neydi la? Dur bir la. Tamam, birini indirdik. Ya git başımdan. Çok iyi. Güzel. Ne aldık? Makine bilmem ne kutusu almışız. Çok güzel. Şurada kırılan şeyleri, yıkılanları toplayalım. Baksana bir sürü parça bıraktılar. Şimdi biz 3 tane yıkmamız gerekiyordu ama bir tane yıktık galiba. Lumion Branding. Aha, bulduk galiba. Bir dakika. Şu mu? Hayır, bu değil. Lumion Branding istemiyordu ki bizden. O ürün neydi? Ne kadar etraf parçası açılmış. Şimdi biz ne yapacaktık? Quest'e geliyoruz. Tutorial quest'lere geliyoruz. 3 tane metal yayla değil, bu değil. Yaptığımız hangisiydi? Şu muydu? Şu, şu, şu. Ha, hiçbiri değil. Çok da güzel experience veriyorlar. O yüzden yapmak istiyorum. Bunları insanları öldürmemizi istiyor. Metal okla. Ya neyse ya. Üf, girmeyeceğim onlara. Şimdi görevlerimize giderken metal ok var mı bizde? Bir bakalım. Metal ok diye bir şey yok. Hayır, yok. Şunlardan biri mi acaba metal ok dediği?
Neyse, yolumuza bakalım ya. Çok uğraştık şeylerle, ıvır zıvırla. Şimdi şurada bir görev var. Önce o göreve gidelim. Tamam mı? Bu arada bayağı da zaman yemişiz ya. Bu bölümde sadece dev yaratıklarla kapışmaktan başka bir şey yapamadık. Çok lüzumsuz zaman harcadık. Üzücü oldu bu benim açımdan. Şunu bir indirelim. Şurada da biraz loot topladıktan sonra ara vereceğiz efendim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.